Öncelikle Rize Spor'u tebrik ediyorum. Çok güzel bir oyun oynadı. Ve hak ettiği bir sonuç aldı. Biz maalesef dün kötüydük. Takım olarak kötüydük. Bireysel olarak sadece bir iki tane futbolcu değil, takımın tamamı kötüydü. Futbolda bunlar var, oluyor. Tabii yoğun bir kamp döneminden sonra ilk maçta böyle kazalar maalesef olabiliyor. Neyse, önümüze bakacağız. Yani yapacak bir şey yok. Dünyanın sonu da değil. Bu sene olmadı, seneye, seneye olmadı, öbür sene. Bakacağız yani, kupaya biz var olmaya devam edeceğiz. Ama önemli olan şu anda onu geride bırakıp önümüzdeki ilk devrenin 5 maçına odaklanıp o 5 maçta en iyi sonuçlarla çıkmayı bilmeleri gerekiyor. İnşallah da çıkacağız. Transfer dönemine de geldiğimiz zaman hazırlıklarımızı yapıyoruz. 3-5 tane transfer yapacağız. Eksik olan transferleri yapacağız. İhtiyaç olan transferleri yapacağız. Şimdi dünya yıldızı istemek tabii taraftar ister. Taraftar her şeyi ister. Yani keşke dünya karmasını getirip oynatsak Adana Demirspor'da. Ama bunlar böyle istenildiği zaman getirilebilecek, <clears throat> alınabilecek futbolcular değil bunlar. Yani şimdi dünya yıldızı getirmek bugün senelik 5-6 milyon eurodan aşağı değil. Şimdi kulüplerin bütçeleri var, şeyleri var. Evet, ben arzu ederim dünya yıldızları olsun. Balotelli gelir mi? Şu anda Sion kulübünün oyuncusu. Gelme şansı yok şu anda. Onun için taraftarlar o beklenti içerisine girmesinler. Ha, ama iyi bir golcü alacağız. Bu yıl dünya yıldızı mı olur? Orta halli bir yıldız mı olur? Önemli olan alacağımız oyuncu Adana Demirspor'a katkı sağlayacak bir oyuncu olması. Şimdi şöyle şunu söyleyebilirim. Samet Türkiye Ligi'nin en iyi önemli stoperlerden bir tanesidir. Samet'e talip olmaları kadar da doğal bir şey olamaz. Geçen sene Tayyip Talha'yı istediler, Beşiktaş'a verdik. Bu sene Fenerbahçe, hatta Galatasaray'da ilgilendi. Şimdi bir futbolcuyu büyük takımlar istediği zaman, göndermediği zaman kendi işlerinde problemle yaşarlar. Netice itibariyle her futbolcunun hayalidir. Hele ki bu Avrupa'da oynayan bir takıma gitmekse, dört büyükler diye nitelendirdiğimiz kulüplerden bir tanesi ise, göndermediğin zaman göndermediğine pişman olursun. Bu bir gerçek. Yani bütün taraftarlar bunu bilsin. Yani bir futbolcuya talip olunuyorsa en uygun şekilde gönderebiliyorsan göndereceksin. Ben her zaman söylerim. Bütün futbolcularımı kim almak istiyorsa herkesin kendi ederini, kendi fiyatını bulduğu anda ben satarım. Hatta beni bile isteseler, bir kulübe başkan olarak isteseler, benim de ederimi verseler, ben de gider orada başkanlık yaparım. Bu böyledir. Yani öyle duygusallıktan uzak. Çünkü biz burada sadece bir süper kulübü yönetmiyoruz.
Sadece bir spor kulübü yönetmiyoruz. Bunun maddi getirisi, götürüsü, bunun işlemesi, sürekli hale gelmesi, istikrarlı olması, bunu düşünmek zorundayız. Yok Samet'i 4 milyona verdin, işte bunun yerine Balotelli'yi, Vargas'ı al. E peki yıllık bütçe var 20 milyon euro. Bunu neyle karşılayacaksın? Neyle karşılayacaksın? Başka bir gelirin var mı? Federasyondan gelirin var mı? Yok. Nakliyenden gelirin var mı? Yok. Yani şampiyon olan takım bile alacağı para 12 milyon euroya dengeliyor. Bugün en ortalarda kulüp giderleri 15 ile 20 milyon euro arası. O kadar bir kulübü yönetmek o kadar kolay değil. Öyle ahkam kesmekle bu işler olmaz. Olmaz. Ama bu kulüp en uygun kişileri kendi içerisinde barındırabilecek, alabilecek güçte bir kulüp. Ona göre istikrarlı bir şekilde nasıl ileriye doğru gitmemizi istiyorsak o şekilde yapacağız. Taraftarın gönlünü hoş etmek için transferler yapmayız. Sen dünya markası bir takımı Adana'ya getiriyorsun. Normalde maç Antalya'daydı. Ama taraftarların mutlu olsun diye kendilerinden rica ettik. Uçak biletlerini karşıladık. En azından taraftarlarımız bir dünya kulübünü gelip burada seyretsin diye istedik. Oradaki benim sistemim haklı bir sistemdi. Evet, belki saat uygun değil ama dönüş uçağı aslında 5'teydi maç. Yine zorlamayla 5.30'a aldık. O haklı bir sistemdi yani. Yoksa şimdi gelir 70 bin lira, gider 300 bin lira. Getirmeseydik daha iyiydi yani. Öyle bakmak lazım yani. Onun için tabii anlayabiliyorum. Çalışanlar var. Hatta orada bir tweetim de olmuştu. Tweet atmıştım. Patronlar çalışanlarına izin versin, bunun motivasyon kaynağı olarak görsünler. Ama maalesef Adana sahipsiz bir şehir olduğu için maalesef sahip çıkılmıyor. Vallahi ben sahip çıkabildiğim kadar çıkacağım. Gücüm yettiğince çıkacağım. Yetmediği zaman da artık yapabilecek bir şey yok.